Yardımlaşma halısı. Okulumu çok seviyorum. Okulda her gün farklı bir etkinlik yapıyoruz. Ben en çok Beril'le birlikte resim yapmayı seviyorum. Bazen de bütün sınıf birlikte resim yapıyoruz. Yine hep birlikte resim yapmak için masalara oturduğumuz bir gün öğretmenimiz, "Bugün hep birlikte kocaman bir halı yapacağız" dedi. Hepimiz çok şaşırdık. Çınar, "Ama biz halı yapmayı bilmiyoruz ki" dedi. Öğretmenimiz, "Merak etmeyin çocuklar, bu halıyı yardımlaşarak yapacağız. O yüzden çok kolay olacak" dedi. Sonra hepimiz hepimize birer kağıt ve farklı boyalar verdi. "İstediğiniz boyayı seçebilirsiniz" dedi. Ben sulu boyayı seçtim. Çünkü renklerin suda dans edişini izlemek çok keyifliydi. Sulu boya ile maviye boyadığım kağıdımı Beril'e gösterip "Sence ne çizdim?" diye sordum. Beril düşündü ama cevabını bulamadı. "Mavi bir deniz ve mavi bir gökyüzü çizdim" dedim. "Bak, bunlar denizin dalgaları, bunlar da gökyüzündeki bulutlar" dedim. "Peki ya balıklar nerede?" dedi Zeynep. "Onlar denizin derinliklerinde, kumların içinde saklanmışlar" dedim. Arkadaşlarım bu sözüme çok güldüler. En çok da Beril güldü. "Peki ya kuşlar nerede?" dedi Eymen. "Onları göremezsiniz çünkü bulutların arkasında hepsi" dedim. Yine hep birlikte güldük. Beril resim yapmak için pastel boyayı seçti. Kağıdını pastel boyalarla rengarenk boyadı. "Sen ne çizdin?" diye sordum. Bana bakıp gülümsedi. Gülen bir yüz çizdiğini anladım. Beril simli kağıtlardan kesip resmine yapıştırmak istedi. Öğretmenimiz ona yardım etti. Sınıftaki herkes kağıdına farklı bir şey çizdi. Çınar bir uçak çizdi. Çünkü o uçakları çok sever. Elif yemyeşil çimenler ve bir çiçek çizdi. Zeynep tombul bir balık çizdi. Eymen ise bir ev resmi çizdi. Hepimizin resmi birbirinden farklı oldu. Öğretmenimiz büyük bir kağıda resimlerimizi yan yana yapıştırdı. Böylece kocaman renkli bir halımız oldu. Yardımlaşmadan bu kadar büyük ve güzel bir halı yapamayacağımız için adını yardımlaşma halısı koyduk.